Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde şiş numaramı göstereyim. 3,5 numara. İpim de orta kalınlıkta bebe yünü. Şöyle. Evet, şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modelimiz 7 ve katlarından oluşuyor. Artı 5 ilmek atıyoruz. Evet, şimdi modele lastik yapmıyorum. Hemen bir sıra ters örerek başlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeği ile beraber 5 tane ilmeğim oldu. Sıradaki 2 ilmeği düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. 2 tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine 5 tane ters örüyorum. Evet, yine 2 ilmek düz. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeklerin hepsini, 5 tane ilmeğim var. Hepsini ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Yine burada baştaki gibi bitirdik arkadaşlar sonunu da. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini ters örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Modelin ikinci sırasını tamamladım. Şimdi üçüncü sırasındayım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Yine aynı ilk başta birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. Baştaki ilmeği örmeden aldım ve 4 tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber 5 ilmeğim var. Sırada 2 düz ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. 1 2 3 4 5. 5 ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz, 5 ters. Şimdi modelin arka sırasında dördüncü sırasındayım. Evet, modelin 4 sırasını tamamladım. Şimdi modelin ön yüzünde ve 5. sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve sırada 4 tane ters ilmeğim var. Bu 4 ters ilmeğin 3'ünü ters örüyorum. Kenar ilmeğimizle beraber yine başta 4 ilmeğimiz var. Sırada bir ters, 2 de düz ilmeğimiz var. Bu düzün biriyle öndeki tersi yandan batarak düz örüp kesiyorum. Sağa doğru kestim. Artırmamı yaptım. Sırada bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğin yönünü değiştirdim ve arkadaki ters ilmekle ikisine içeriden batarak örüp sola doğru kestim.
İpi kendime doğru aldım. 1 2 3 3 ters ördüm. Yine öndeki ters ilmekle düz ilmeği ikisini birlikte sağa doğru kestim. Artırmamı yaptım. Düz ilmeğin yönünü değiştirip arkasındaki ilmekle beraber içeriden batarak düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım. 1 2 3 3 ters ördüm. Yine sırada bir ters. Buradaki düzün birini de alıyorum. Yandan batarak ikisini birlikte örüp kestim. Şişimin başına doladım. Düz ilmeğimin yönünü değiştirip arkasındaki ilmekle beraber içeriden batıp düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Bu modelde arka yüzde hep ters örüyoruz arkadaşlar. Örgümüz bitene kadar hep ters örüyoruz. Evet, sıramı tamamladım. 6. sıramız da bitti. Şimdi 7. sıradayım. Şöyle göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Şimdi burada 3 ters ilmeğim var. İkisini ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Yine burada düz ilmekle öndeki ters ilmeğe yandan batarak sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. Ortadaki artırma ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar artırma yapıyorum. Buradaki düz ilmeğimin de yönünü değiştirip yine arkadaki ters ilmekle ikisine içeriden batarak düz örüp sola doğru kesiyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpi arkaya attım. Burada şimdi bir tane arada bir tane tersimiz var. Sadece bu kenarda iki. Evet, yine iki ilmeği yandan batarak sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Artırma ilmeğimi düz örüp tekrar artırma yaptım. Yine düz ilmeğimin yönünü değiştirip Sola doğru kestim iki ilmeğimi. İpi kendime doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine ters ilmekle öndeki düz ilmeği birlikte örüp sağa doğru kestim. Artırmamı yaptım. Artırma ilmeğimi düz örüp tekrar artırma yaptım. Düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. Arkadaki ters ilmekle iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. Ve kalan ilmeklerimi de yine ters ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Dediğim gibi arka yüzde sadece ters örüyoruz. Farklı bir şey yok. Şöyle artırma ilmeklerimiz dahil hepsini ters olarak örüyoruz. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle tekrar gösteriyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Buradaki iki tersi yine ters olarak örüyorum. İpi arkaya attım. Buradaki düz ilmeğimi şimdi tek olarak düz örüyorum. Kesmiyorum. Yine artırmamı yapıyorum. Ve buradaki 3 artırma ilmeğini düz olarak örüyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. Şimdi buradaki düz ilmeğimin yönünü değiştirip arada kalan bir tane ters ilmeğim var. İkisine içeriden batarak birlikte örüp sola doğru kesiyorum yine. Evet, buradaki düz ilmeğimi yine tek olarak örüyorum. Burayı birleştirdik. Bakın kese kese burayı iki ilmek yan yana geldi. Artırmamı yapıyorum. Sıradaki 3 artırma ilmeğimi ördüm. Tekrar artırma yaptım ve düz ilmeğimin yönünü değiştirip aradaki ters ilmekle ikisini birlikte batıp sola doğru kestim. Buradaki düz ilmeğimi tek örüyorum. Artırmamı yapıyorum ve yine 3 artırma ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar artırma yaptım. Yine ilmeğimin yönünü değiştirdim. 2 ilmeğe içeriden batarak düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım. Kenardaki iki ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım.
Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Evet, bu sıramızla beraber modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Bakın burada dediğim gibi bir model bitirmiş olduk. Şimdi aynı yine ikinci modeli kurarken de buradaki aynı tersleri düzleri örüyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki 4 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Kenar ilmeğimle beraber yine burada 5 ilmek var. İpimi arkaya attım. 2 tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. 1 2 3 4 5. 5 ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. 2 tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine 1 2 3 4 5. Evet, 5 ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine 2 tane düz. İpi kendime doğru aldım. Yine kalan 5 ilmeği de ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Dediğim gibi burada modeli tekrar kurmuş oldum. Evet arkadaşlar, şimdi modeli biraz daha büyük bir parça üzerinde göstereyim. Böyle. Arka yüzü de bu şekilde.
Evet, ben modele lastik koymadım ama siz isterseniz koyabilirsiniz. Tercih sizin. Evet, bu modelden yine hırkalar, kazaklar, süveterler yapabilirsiniz. Hem yetişkin örgülerinde hem çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Bu modelden yine yelekler güzel olur arkadaşlar. Aklıma gelen, yani birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.